Bir sabah gözlerini açıyorsun. Evinden, ailenden, kimliğinden koparılmışsın. Zincirlerle bağlanmış, tanımadığın bir gemide nereye gittiğini bilmeden yol alıyorsun. Çünkü artık bir eşya sayılıyorsun. Adın yok, hakkın yok. Sadece sahibin var. Ama bu sadece bir kişinin hikayesi değil, milyonlarca insanın ortak kaderi. Kölelik, neredeyse insanlık kadar eski bir gerçek. Antik çağlarda kazananlar kaybedenleri esir alıyor, çalıştırıyor, satıyor, miras gibi devrediyordu. Mısır'da, Roma'da, Yunanistan'da köle olmak neredeyse doğal sayılıyordu. Savaşta yenildiysen artık birinin malıydın. Ama asıl büyük felaket Avrupalılar Amerika'yı keşfettiğinde başladı. Yeni topraklarda çalışacak insan lazımdı. Ve onlar bu ihtiyacı karşılamak için milyonlarca Afrikalıyı zorla kaçırdı. Gemilere zincirlenip hayvan gibi üst üste konan insanlar kıtalar arası taşındı. Hayatta kalabilenler plantasyonlarda canı pahasına çalıştırıldı. Ve tüm bunlar olurken kimse bu insanlar da insan demedi. Siyah olmak köle olmaya yeterli sebep sayıldı. Ama sonra birileri ses çıkarmaya başladı. Filozoflar, din adamları, köleler, İnsan insanı sahiplenemez dediler. İsyanlar başladı, yasalar değişti. 1800'lerin ortasında zincirler bir bir kırıldı. Peki şimdi her şey bitti mi? Hayır. Bugün bile milyonlarca insan modern kölelik altında yaşıyor. Zorla çalıştırılan çocuklar, bedenleri pazarlanan kadınlar, borç tuzağına düşürülmüş işçiler. Adı değişti ama düzen aynı. Geçmişi bilmeden bugünü anlayamazsın ve eğer unutursan tarih kendini tekrar eder.